Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bugün de sizlerle break ve continue işleyeceğiz. Genellikle döngülerde kullanılan bir komuttur bunlar. İşlerinize çok yarayacaktır. Özellikle break komutu. Dilerseniz başlayalım. Şöyle i eşittir 0 while, bir tane while döngüsü oluşturalım. Küçüktür 10. Tamam. I küçük 10'dan küçük olduğu sürece döngümüz çalışacak. Döngüye bir de şöyle yazdıralım. Neler dönüyor, neler dönmüyor. İ yazdıralım. Daha sonra i artı eşittir 1 yapalım. Şu şekilde i'lerimizi önce bir görmüş olalım. Sıfırdan 10'a kadar. Sıfırdan başlayıp 10'a kadar i'lerimiz döndü ve döngü bitti. Ne oldu? 10 oldu. 10 küçük 10'dan false olduğu için döngümüz çalışmadı ve bitti. Şimdi peki ben aynı döngüyü alıp buraya eğer bir sorgu yazarsam, bu sorgu da şunun altına olsun. If köşeli parantezimizi açtık. Eşittir 5. Eğer i 5'e eşitse ben buraya break koydum. Acaba ne olacak? Şimdi break komutunun mantığı döngüden çık, kır, direkt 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 sat sat sat, ne varsa sat diyor. Eğer i 5'e eşitse, i'miz 5 olduğu zaman diğer şu alttaki bütün satırları görme diyor. Yani while'ın içindeki bütün sıraları sen yok say ve döngüden de çık, patlat, sonlandır artık diyor. Yani ne demek istiyorum? Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 4, 5'i gördüğü zaman tak patlattı. Burada 9'a kadar gidiyorken burada 4'e kadar gitmiş oldu. Yani break mantığı döngüleri kırmaktır arkadaşlar. Kısaca böyle bir terim söyleyebiliriz. Şimdi bir de liste oluşturalım. For döngüsüyle yapalım. Önce bir listemizi oluşturalım. 1, 3, 4, 5. 5 tane olsun yeterli. Fazla gerek yok. For i in liste diyelim. Listeyi döndürecek. If i eşit eşit 3 dediğimizde Ben 3 olduğu zaman ne olsun istiyorum? Break olsun istiyorum. Döngüden çıkmasını istiyorum. Daha sonra onun altına, break'in altına print yazıyorum. İ yazdıralım. İ noktalı virgül i dediğimizde i yazdıracak. Ama kaça kadar yazacak? 3'e kadar yazdıracak. Yazdırmasını bekliyoruz ve gördüğümüz gibi i'miz 3 olunca direkt break'ten çıktı. For'dan çıktı. Döngüyü kırmış olduk. Yani çalıştığı kadar tak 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 çalışıyor. Buraya gördüğü zaman Mortin gel. Şöyle bir uygulama yapalım Jupyter Notebook'umuzda. While diyelim. True diyelim. Bir sonsuz döngü oluşturacağım. Bu döngüyü neden oluşturuyorum? Kullanıcıdan devamlı isim isteyelim. Devamlı bir isim isteyelim. İsmi girsin, girsin, girsin. Ta ki atıyorum Q karakterine basana kadar. Yani Q quit anlamına gelip çıkış işlemi yapsın. Döngüyü sonlandırsın istiyorum. Şimdi bu şekilde while true dediğimizde ben sonsuz bir döngüyü yaptım. Ancak break komutunu kullanacağım. Bir isim aldığımız değerleri isim değişkenine atalım. İsime input dedim. İsim girin. Şöyle bir de parantez açıp içine şey yazalım. Çıkmak için Q quit, yani quit'e bassın. Quit'e basın. Q'ya basın şeklinde olup işlemi bitirelim. Gene aynı şekilde bastık. Daha sonra ben bunu kontrol edebilmem için if parantezimizi yani açıyoruz. İsim diyeceğim. Eşitse Q'ya. Ne yapacağız? Tabii ki de break yapacağız. Kapat. Tamam. Daha sonra bir de break'ten önce de şey yazsın ya. Print deyip yani program sonlandırıldı. Onu da görmüş olalım. Program sonlandırıldı. Yani o iş break işlemini yaptığını anlayabilmek için print yazdırdım. Daha sonra bir de ismi yazdığımız ismi görelim istiyorum. İsminiz İsim şeklinde yazdırdım. Programı başlattırdık. Evet. İsim girin. Çıkmak için Q harfine basınız. Yani quick. Ne dedim? Hasan olsun. İsminiz Hasan. İsim girin. Bana tekrardan isim istiyor. Bunu da yaz dedim. İsminiz, bunu da yaz. İsim çıkmak için Q'ya basınız diyor. Ben yine bu sefer Python dedim. İsminiz Python. Çıkmak için Q'ya basın. Bu sefer Q'ya basıp bastım. Program sonlandırıldı deyip döngüden çıkmış oldu. Tekrardan isminiz yazmadı. Çünkü o kod bloğu aşağıda kaldı. Aşağıda kaldığı için de döngüden çıktı ve print'e yazdırmamış oldu. Evet, break bu şekilde gayet basit. Bunu genellikle yazılımcılar çok kullanılır break komutunu. Bir de bizim continue komutumuz var. Bu çok kullanılmaz ama işinize de yarayabilir. Bazı yerlerde hayat bile kurtarabilir. Yani o derece söyleyebilirim. Ama genellikle yani çok kullanıldığını ben görmedim. Yani etrafımda, çevremde de çok kullanan olmadı. Ama bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir liste diyorum. Yani liste oluşturuyorum. List deyip range fonksiyonunu görmüştük. Umarım unutmamışızdır. Range deyip 11 diyorum. Print liste, listeyi yazdır. <clears throat> Şu şekilde bir görelim listemizi. Ne yapıyordu? Sıfırdan 10'a kadar bir dizi, yani bir liste oluşturuyordu. Şu şekilde for i in liste dediğimizde listeyi döndüreceğim ben şimdi size. Yani tek yapacağım o. Print deyip şu şekilde i eşit, yani tek tek listeyi bastıracağım. Yapmak istedim o. İ diyorum ve listeyi şu şekilde bastırdım ben size. Şimdi aynı mantıkla ben aynısını şimdi tek tek yazıyorum. Aynı mantık olduğunu anlayın diye. Şimdi ben bunu döndürüyorum. Ancak ve ancak. Evet, ancak ve ancak. If i eşit eşit 3 ise veya, burada veya şunla olmuyor, or'la oluyor bu arada. Veya i eşit eşit 5 ise ne yapacak arkadaşlar? Continue yapacak. Continue yapacak.
Onun haricinde if ona girecek. Daha sonra if'ten çıkınca da gene tekrardan bastırmayı da unutmayalım. İ eşit bastırdık ve i'yi yazmış olduk. Şimdi continue'nun mantığını hemen söyleyeyim size. Şimdi bu döngü çalışacak. 0, 1, 2, 3'e geldi. Hoppala. Ne oldu? Continue. Continue demek arkadaşlar atla demek. Yani sen for'a geri git. Yani alttaki benim bulunduğum satırın altındakileri yapma. Sen for'a geri git diyor yani. Döngüyü kırdırtmıyor ama atla. Yani skip deyip altındakileri yok say. Yani bir istisnai durumlarda continue'yu kullanabilirsiniz. Şöyle bir çalıştıralım. Tekrar 4'te çalışacak. 5'e gelecek, çalışmayacak. 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde gitmiş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0'a geldi, yazdırdı. 1'e geldi, yazdırdı. 2'ye geldi, yazdırdı. 3'e geldi. Continue diyor. Sen tamam. For'a geri git diyor. Geri git, geri git kardeşim diyor. O da geri gidiyor. For'u tak arttırıyor. 4 oluyor for'umuz. Daha sonra print'imiz çalışıyor. 5 oluyor. Continue geldiği için print işlemi çalışmıyor. Yukarıya gidiyor. Tekrar for'a gidiyor. For arttırdığı zaman 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde ekrana bastırmış oluyor arkadaşlar. Yani continue'da kısaca atla diyebilirsiniz. Yani altındaki satırları yok say anlamında, for'a geri dön anlamında varsayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz de bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.